Selamünaleyküm. 20 Nisan 2025 Pazar, çalışmaya devam. Meş çekeceğimiz yerleri hazırlıyoruz. Toprağın tavuğu çok güzel. Bakalım. Şimdi yeri bitirdik mi yarın Allah nasip ederse inşallah meşi çekeceğiz. Sonra da en kısa zamanda fidanlarımızı dikeriz inşallah. Durum bu şekilde. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Tekrardan selamünaleyküm. Çerkezoğlu Tarım olarak yerimizi hazırladık. Yer güzel oldu. Biraz ortası çukur. İnşallah sıkıntı olmaz. Pullukla biraz fazla devirmişik. Gaza geldik. Hayırlısı olsun hakkımızda. İnşallah meçimizi çeker, mahsulümüzü ekeriz. Herkese bereketli sezonlar. Allah'a emanet, görüşmek üzere.